Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Shiba Inu, BONE, en iyi borsadan önemli listeleme puanları aldı. BONE ile ilgili habere başlarken, bir sonraki BONE haberini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun. Ayrıca bone token almak istiyorsanız açıklama kısmındaki linke tıklayarak, kredi kartı veya banka kartı ile %10 komisyon indirimli bone token alabilirsiniz. Seyşeller merkezli Huobi Global, Shiba Inu'nun Bone ShibaSwap'ini listeledi. Önde gelen bir kripto para borsası olan Huobi Global, önemli bir gelişmeyle, platformunda bone USDT çifti bulunan Shiba Inu'nun yönetim belirteci bone ShibaSwap için destek ekledi. Resmi duyuruya göre, kullanıcılar artık Huobi Global'de bone için para yatırma özelliğine erişebilirler. Bone USDT çifti için spot ticaret, mevduat hacmi piyasa talebini karşıladığında başlatılacaktır. Huobi Global, spot ticaret için lansman tarih ve saatini önceden duyurma sözü verdi. Ayrıca dünyanın önde gelen borsası, Bone'nin para çekme özelliğinin 26 Nisan 08:00'den UTC itibaren kullanıma sunulacağını açıkladı. 2013 yılında kurulan Huobi, dünya çapında 100'den fazla ülkede merkezi bir dijital varlık borsasıdır. Borsa, milyonlarca kullanıcının 700'den fazla kripto para birimini sorunsuz bir şekilde satın almasına, satmasına ve ticaret yapmasına olanak tanır. CoinMarketCap'e göre borsa, günlük 4 milyar doları aşan bir işlem hacmini yönetiyor ve bu da onu dünyanın en büyük kripto para birimi borsalarından biri yapıyor. Son zamanlardaki ilgi artışında bone, en iyi kripto para borsalarından büyük ilgi görüyor. Gateway, OKX, Siapika ve Crypto.com dahil olmak üzere 4 büyük borsa, yalnızca Nisan ayında bone desteğini ekledi. The Crypto Basic tarafından bildirildiği üzere OKX, şu anda 8,03 milyon dolar değerinde 7,85 milyon BONE'ye sahip olarak listelemeden sonra dördüncü en büyük bone sahibi oldu. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bone haberinde görüşmek üzere, lütfen abone olmayı unutmayın. Sorumluluk reddi, bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgi amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.